Ahlak sözlükte huy anlamına gelen huluk kelimesinin çoğuludur. Huylar manasına gelir. Genel olarak insan zihninin yahut insan nefsinin, ruhunun belirli melekelerle donandığı durumu ifade eder. Belirli melekelerle donanması halini ifade eder. Bu şekilde bakıldığında hem iyi hem de kötü manada kullanılabilir. Yani hem erdemleri hem de erdemsizlikleri, hem faziletleri hem reziletleri içerecek şekilde kullanılabilir. Yani biz iyi ahlaktan bahsedebileceğimiz gibi kötü ahlaktan da bahsedebiliriz. Çünkü bu anlamıyla e, huylar insanın daha öncesinde e, bir düşünüp taşınmadan gerçekleştirdiği, e, artık kendisinde meleke haline gelmiş durumları ifade eder. Psikolojik halleri ifade eder aynı zamanda. Bunu e, genel olarak ahlak düşünürleri hal kelimesinden ayırt ederler. Huyları hallerden ayırt ederler. Hallerin gene, geçici olduğunu, e, insanın e, uzun erimli ve düşünüp taşınmadan yapacağı işlerden farklı olarak e, kısa anlarda, belli e, aralıklarda e, donandığı durumlar olduğunu söylerler. Huylar ise insanın çokça alıştırmayla kazandığı, artık kolaylıkla istese bile e, bir çırpıda üzerinden e, atamayacağı e, durumlarını ifade eder. Kişinin e, kazandığı süre giden, süreklilik kazanmış halleri ifade eder. Ahlakın konusu, bu haliyle ahlakın konusu insanın kendisidir. Ama insanın bedeni değildir. İnsanın kendisidir. Yani ahlak bir el alışkanlığı, ahlak bir ayak alışkanlığı, ahlak bir göz alışkanlığı değildir. Ahlak eli, gözü yahut ayağı, yani insanın herhangi bir organını kullanan insan zihninin yahut eskilerin tabiriyle insan ruhunun kazandığı sürekli alışkanlıkları ifade eder. E, bu açıdan bakıldığında ahlakın konusu insan, ahlakı bir disiplin haline getirirsek de şayet, yani bunları bir inceleme haline getirirsek de ahlakın meseleleri insan ruhunda meydana gelen bu hallerdir. Yani bizim fazilet kapsamında değerlendirdiğimiz adalet gibi, merhamet gibi, iffet gibi e, yahut rezilet kapsamında değerlendirdiğimiz korkaklık gibi, iffetsizlik gibi, idraksizlik gibi e, durumları ifade eder. Ahlak bunların tamamını içerir. Dolayısıyla bir ahlak araştırması hem e, fazilet anlamında huyları hem de rezilet anlamında, kötülük anlamında huyları içerir. Ahlakın maksadı ise insanın kendi yetkinliğini gerçekleştirecek şekilde e, huylarla donanması, faziletlerle donanmasıdır. Ahlakın bu anlamda e, maksadını belirleyen şey, ahlakın gayesini belirleyen şey, e, insan için gaye olarak Dikkate aldığımız her neyse odur. Yani eğer insanın gayesi Allah'ın rızasına ulaşmaksa iyilik ve kötülüğün sınırını da Allah'ın rızası belirler. İnsanın gayesi dünyada mal mülk biriktirmekse, zengin ve e, lüks bir hayat sürmekse insanın e, huylarının iyilik ve kötülük sınırlarını da bunlar belirler. Bu anlamda bakıldığında ahlakın temelini oluşturan şey insanın kendisine ve varlığa ilişkin farkındalığıdır. Yani insan ancak kendisi üzerine, varlık üzerine düşünüp de kendisi için nihai bir gaye, nihai bir amaç belirlediğinde bir takım davranışlarının iyi ya da bir takım davranışlarının kötü olduğuna dair bir sonuca ulaşabilir. Dolayısıyla ahlak bu anlamda fiziksel şartlara indirgenemeyecek, yani içinde yaşadığımız fiziksel koşullara indirgenemeyecek, fiziksel süreçleri aşkın bir insan zihnini zorunlu kılar. Yani sadece beyinsel bir takım e, faaliyetlerden ibaret olan bir insandan değil, aynı zamanda fiziğin bütün e, unsurlarından fazla olan, bunlara indirgenemeyen bir insan zihnini yahut ruhunu varsayar. Kendimize ilişkin farkındalık ahlakın temelini, kendimize ilişkin farkındalığın vaz ettiği gaye ahlaki kavramlarımızın sınırlarını ifade eder. Aslına bakılırsa konuştuğumuz bağlamda metafizik temelden yoksun bir ahlaktan bahsetmek de kelimenin hakiki anlamıyla mümkün değildir. Zira e, bunun dışında ahlaktan bahsedebileceğimiz, yani metafizik bir çerçeveden yoksun e, ahlaktan bahsetmeye kalktığımız her durumda ikili ilişkilerimizi yahut başka insanlarla ilişkilerimizi düzenleyen bir takım kurallardan bahsetmiş oluruz. Yani ahlakı biz anlam, gerçek anlamıyla değerden bağımsızlaştırıp insan ilişkilerini düzenleyen ya toplumsal hayatı düzenleyen kurallara döndürmüş oluruz. Halbuki ahlakı ahlak yapan şey tam da e, basitçe ilişkileri düzenleyen kurallar olmaktan öteye geçip insanı insan tanımında neyi buluyorsak o tanımın gerektirdiği şekilde yetkinleştiren bir e, yahut yetkinlikten alıkoyan bir erdem ve erdemsizlikler e, bütünü olarak e, değerlendirilmesidir.